Yavaş yavaş yavaş. Vallahi. Yavaş, yavaş, yavaş. yavaş Aa, ya bekle bekle. Daha yavaş daha yavaş. Ha, bekle. yavaş. yavaş tamam yavaş yavaş çekiyoruz. Çek. Yavaş çekin. Tamam. Aman Üstad e, son 10 metre kaldı. Üstad son 10 metre de Tamam. Şey. tamam. Tamam. Yavaş yavaş çekiyoruz. Çekin arkadaşlar yavaş yavaş.